Herkese merhabalar. Belki de ilk defa Fragtist'te 9 ürün birden hediye edeceğiz takipçilerimize. 6 klavyeyi, 3 fareyi kazanmak için yapmanız gerekenler gerçekten çok basit. Aşağıya yorum kısmına hangi ürünü istiyorsanız onunla ilgili yorum yazacaksınız. Çünkü en iyi yoruma vereceğiz bu ürünleri. Yorumunuzun içerisinde lütfen kendi Instagram hesabınızda yazın ve tabii ki kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Tam bir hafta sonra kazananın Fragtist'in Instagram hesabını açıklayacağız. O yüzden Instagram hesabımızı da takip ederseniz hani bu kimin kazandığı kısmındaki bildiriyi kaçırmamış olursunuz. Şimdi hep beraber hediyelerimize bir bakalım. Şimdi hep beraber size vereceğimiz hediyeleri bir inceleyelim bakalım. Bakalım demeyeyim. Şimdi hep beraber hediyelerimizi diyemiyorum. Şimdi hep beraber size vereceğimiz hediyeleri bir inceleyelim. Şimdi hep beraber size vereceğimiz hediyeleri incelemeye geçelim. Bakalım. <laughs> Çok uzun zamandır böyle zengin, böyle güzel, masa dolu dolu bir video çekmemiştim. Şimdi Philips'in birçok ürününü biliyoruz ama Philips'in özellikle oyuncu ürünleri tarafındaki varlığını ben şu ürünleri test ettiğim zaman keşfettim ve gerçekten bir marka niye çok uzun yıllardır pazarda kalıyor bunu bana net olarak gösterdi. Şimdi elimde iki tane klavye, bir tane fare var. Hepsini birden bu incelemenin içerisinde anlatacağım. İnternette de şöyle bir baktım. Biraz <laughs> ego yapacağım ama adam gibi inceleme de göremedim açıkçası. Burada birçok detayı sizinle beraber paylaşacağız. İlk önce fareyle başlayacağım. Çünkü iki klavye var. Fareye biraz kıyak geçeyim. Şimdi bakın. Farenin altında bir kod var. Bu kısım önemli. Burada ne yazıyor? SPK 9403 B/01. Niye B/01? Bunun bir versiyonu daha var. Onda bir RGB aydınlatma yok. RGB aydınlatma olanının böyle bir kesme işaretinden 01 takısı var içerisinde. Fare 7 tuşlu bir fare. Optik bir sensörü var üzerinde. Şimdi bu 7 tane tuştan bahsettim ya. Bunların iki tanesi yan tarafta bulunuyor ve erişmesi gayet kolay tuşlar. Farenin DPI tuşu şurada. Bununla beraber 500, 1500, 2500 ve 4000 DPI arasında gezebiliyorsunuz. Fare maksimum 4000 DPI veriyor bunu size. DPI tuşuna bastığınız zaman her seferinde sizi bir adım öteye atıyor. 4000'den sonra tekrar başa dönüyor. Alt tarafında bulunan bir açma kapama tuşu var. Bununla beraber isterseniz de farenin üzerinde bulunan RGB aydınlatmayı kapatabiliyorsunuz. Bunu mekanik olarak yapabiliyorsunuz. Bu fiyat aralığında gerçekten de böyle örgü kabloya sahip uzun bir kablosu olan ve ele çok iyi oturan bir fare bulmak çok zor. Bu farenin en ama en büyük özelliği tasarımı. Ele gerçekten çok iyi oturuyor. Yani şunu söyleyeyim, ben bu fiyat aralığında çok fazla fare test ettim. Çok fazla ürün kullandım. Ya işte elinize geldiği zaman adam gibi oturmuyor, ya büyük geliyor ya küçük geliyor. Bu enteresan bir şekilde yalnızca sağ elinizle kullanabileceğiniz bir fare ama Hani tabiri caizse ince bir beli var. Böyle hafif bir kavisi var. O kavise el o kadar iyi oturuyor ki bu fiyata bu kadar ele iyi oturan ve bu kadar iyi kullanabileceğiniz bir fare bulmanız gerçekten zor. Yani Philips'ten bu kadar iyi bir performans görmek beni gerçekten şaşırttı. Çok net olarak söyleyeyim, bu fiyat aralığında bir fare alacaksan Philips alırım ve rahat rahat kullanırım. Özellikle de FPS oyunlarında performans konusunda bir sorunum olmaz. Fareye alışma süresi diye bir şey zaten söz konusu değil. Çünkü 140 gram civarında bir ağırlığı var bu farenin. Ele rahat oturuyor, ergonomisi çok iyi, alışması bu yüzden çok kolay ve çok kısa süre içerisinde kendinize uygun olan ayarı bulup rahatlıkla kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi Philips gerçekten bu konuda beni çok şaşırttı. Çok iyi bir ürün ortaya koymuş. Şimdi gelelim klavye kısmına. G401'den başlayacağım. G401'in üzerindeki switchler, şimdi bu da bayağı şıkırdayacak ele alırken ama mavi switchler. Mavi switchlere sahip, yani mavi anahtarlara sahip bir mekanik klavye bu. Plastik ama etrafında bir metal çerçeve var. Bu da bu klavyeyi sağlamlaştırıyor. En çok hoşuma giden özelliği tabii ki üzerinde bir nümerik klavye bulunması ve şurada bulunan bir grup LED. Bu LED'ler sizin kullandığınız işte scroll lock, num lock gibi lockların açık olup olmadığını size gösteriyor. Uzun bir kablosu var. Örgü kablosu yok üzerinde ama sizin işinizi rahatlıkla görecektir. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu klavyeyle beraber hem oyun oynayabilirsiniz hem de üzerinde bulunan anahtar sayesinde aslında çalışmak için de ideal bir klavye bu. Çünkü mavi anahtarlar aslında her iki işi de sizin görmenizi sağlayacak olan bir anahtar yapısıdır. Philips G401 aynı zamanda RGB özelliğine sahip. Zaten günümüzde artık RGB özelliği olmayan herhangi bir <laughs> oyuncu ekipmanı bulunması söz konusu değil. Gördüğünüz gibi Philips G401 temel özelliklere sahip bir oyuncu klavyesi. Aynı zamanda dediğim gibi çalışmak için de çok ideal. Ama benim asıl derdim G605. Bu arada şunu da söyleyeyim. G605'te de G401'de de bir tuş çıkartma anahtarcığı geliyor. Şimdi gelelim G605'e. G605 de G401 gibi mavi anahtarlara sahip bir mekanik klavye ama iki tane çok tatlı özelliği var. Bir tanesi bilek desteği. Bu plastik bilek desteğine sahip. Klavyenin etrafında bulunan metal çerçeveye buradaki bulunan mıknatıslar böyle çat diye oturuyor. Bu bir. İkincisi G401'den farklı olarak, hatta bence bu klavyeyi başlı başına çok artist bir klavye haline getiren esprisi ise şurada bulunan tuş. Bu ufacık tuşa Philips çok özel özellikler atamış. Şimdi klavye tabii ki RGB özelliğine sahip ama bu tuş ve şu gördüğünüz silindir diyelim buna, tekerlek.
RGB'si açıkken, yani ışığı yanıyorken klavyenin RGB özelliklerini yönetebileceğiniz bir tuş haline geliyor. G tuşlarından beraber klavyenin üzerinde bulunan RGB özelliklerini yönetebiliyorsunuz. Yani işte FPS oyunlarını seviyorsanız WASD tuşlarının yalnızca aydınlanmasından üzerinde bulunan RGB efektlerine kadar farklı farklı tüm özellikleri G tuşlarına yapabiliyorsunuz. Hatta aydınlatmayı beğenmiyorsanız eğer kendi aydınlatmanızı da hemen kaydedip klavyenin üzerinde ayarlayabiliyorsunuz. RGB'sini kapattığınız zaman ise buradaki tuşlar multimedya tuşları haline geliyor. Yani işte bir sonraki parçaya geç veya bir sonraki videoya geç gibi özellikler kazanırken aynı zamanda ses açma kapama tuşu haline geliyor bu tuş. Çok basit iki hareketle bu tuşun üzerine yaklaşık olarak böyle bir 6 tane fonksiyon eklemişler G tuşlarına beraber. Çok basit, çok fonksiyonel ve çok çok keyifli bir özellik olmuş. Yani rakipler arasında ben açıkçası böyle bir şey hiçbir klavyede daha önce görmedim ve çok büyük bir fark yaratıyor. O yüzden de ben G605'e net olarak söylüyorum, bayıldım. Çok hoşuma gitti. Yani G605 G401'in abisi gibi. Onda bulunan tüm özellikler bunda da var ama iki tane çok tatlı özellikten bu klavye gerçekten kral bir klavye haline gelmiş. Evet, böylelikle Philips'in 3 ürününü birden bir incelemenin içerisine sığdırmış bulunuyoruz. Bunlarla ilgili herhangi bir sorunuz varsa lütfen aşağı yazın. Seve seve cevaplarız. Çünkü iyi kullandık, iyi tecrübe ettik ve birçok özelliğini çok sevdik. Rahatlıkla cevaplayabiliriz. Bizden şimdilik bu kadar. Sonraki incelemede görüşürüz. Lütfen bizimle kalın. Hoşça kalın.